Bu akılsız Alexi'yi bağışlayın efendimiz. Emirleriniz harfiyen yerine getirilecektir.
<laughs> Kalk ayağa zavallı çocuğum, kalk. Şu andan tezi yok, yerin mimarlarımın yanı. Bizans'a layık bir saray istiyorum.
Hem bu ülkede yaşayacaksınız hem de vergi vermeyeceksiniz ha? Sizi koruyan İmparatorluk Sarayı ve Bizans ordusu nasıl ayakta duruyor sanıyorsunuz? Ama görüyorsunuz işte. Siz ne kadar vermek istemeseniz de biz alıyoruz. En iyisi bundan böyle vergilerinizi kendi ellerinizle getirmek. O zaman daha az zararlı çıkarsınız.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam Mehmet.
Üçüncü cildi bitirdim hocam.
Gece hiç uyumadın mı yoksa şehzadem?
Uyudum efendim. Ama sabah biraz erken kalktım da. Şey diyecektim. İzniniz olursa dördüncü cildi alabilir miyim kütüphanenizden?
Sorulur mu? Elbette.
Sağ olun efendim.
İyice kitap kurdu yaptınız şehzademi. Kılıcı neredeyse unutacak.
Meraklanma Yasın Lala. Kitap kılıcı unutturmaz. Ona ancak akıl katar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam padişah.
Şehzademin hocası ve lalası nasıllar bakalım?
Mehmet'in kitapta ve kılıçta kat ettiği mesafeyi konuşuyorduk.
Yeri gelmişken o konuda bir toplantı yapmak istiyordum sizlerle. Şimdi sizlere açıklayacağım husus belki de hayatımın en önemli kararı. Bunu sizlere açıklamadan önce üzerinde iyice düşündüm. Devletimizin bekası için en doğru kararı verdiğime inanıyorum. Şu andan itibaren tahtımı Şehzade Mehmet'e bırakıyorum. Bu sonu gelmeyen dünya işleri beni biraz yorgun düşürdü. Ahir ömrümde bahçemde güller arasında biraz dinlenip ibadete de daha çok zaman ayırmak dilemekteyim. Şehzade Mehmet'e hepiniz yardımcı olun.
Padişahım, iyice bir düşünüp...
Kararım kesindir paşam.
Ben onu bunu bilmem. Sultan Murat tahtı bırakmayacaktı.
İhtiyar da olsa onun adı yetiyordu düşmanları korkutmaya.
Bak burada söylüyorum. Tetikte bekleyen düşmanlar yarın bir gün mutlaka ayaklanacaklardır.
Sultan Murad'ın böyle bir karar vereceği aklımın ucundan geçmezdi.
İnşallah devletimiz için hayırlı olur.
Tecrübeli bir emir yerini bir çocuğa bırakırsa hayırlı mı olur?
Şu işe bak. Koskoca Osmanlı tahtında bir çocuk. İnanasım gelmiyor.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Sübhaneke'nin sonunda ve la ilahe gayruk demeden önce sadece bir namazda ve celle senayük deriz.
Hangi namazda hocam?
Cenaze namazında Ahmet.
Hocam Sultan Murat hasta mı? Neden sultanlığı bıraktı?
Şimdi de Hasan sen oku bakayım Sübhaneke'yi.
Ben öğrencim Mehmet'i iyi tanırım. Çok akıllı, aynı zamanda da gayretlidir. Biz de kendisine yardımcı olursak Sultan Murad'ın yerini kısa zamanda dolduracaktır.
Bu sizin fikriniz. Lakin düşman bunları düşünmez. Zaten fırsat kollamaktaydı. Şimdi saldırı hazırlıklarına başlamışlardır bile.
Kaç yıl oldu Haçlı Birliği'ni sağlayamadık. Yıllar önce bir iki kere Sultan Murat karşısında durakladık diye yerimizde oturup duracak mıyız? Bence Haçlı ordusu hazırlıklarını canlandırmalıyız. Hem Sultan Murat da yaşlandı. Her an ölüm haberini bile alabiliriz.
Efendim, bir Bizans elçisi geldi. Sultan Murat tahtı oğlu Mehmet'e bırakmış.
Çok güzel. Murad'ın ölüm haberi gibi bir şey bu da.
Bakın görüyor musunuz? Haklı olduğum nasıl ortaya çıkıyor? İşte şimdi topyekün saldırı hazırlıklarını başlatmanın tam zamanı.
Sultanım, bütün devlet erkanı da bu yönde görüş serdettiğine göre Sultan Murad'ın ordunun başına çağrılması yerinde olacak.
Demek herkes aynı görüşte birleşiyor. Madem tecrübe sahibi paşalar böyle der, bu durumda devleti tehlikeye atmaya hiç kimsenin hakkı olamaz. Bence de babamı ne yapıp edip bir an önce ordunun başına geçmeye ikna etmemiz gerekiyor. Tez katibi çağırın bana. Daha önce de sizi devletin başına geçmeniz için davet etmiştik. Ama reddetmiştiniz. Bu sefer yukarıda da anlattığımız gibi durum çok ciddidir. Diyeceğim şu ki, eğer padişah sizseniz gelip devletinizin başına geçin. Yok, padişah bensem emrediyorum. Tez gelip ordunun başına geçin.
Mehmet bu sefer bizi köşeye fena sıkıştırdı. Dediğini yapmaktan başka yol görünmüyor.
Yanılan taraf yine Haçlılar olmuştu. Savaş Müslümanların kesin zaferiyle sonuçlandı. Sultan Murat bu savaştan sonra vefatına kadar Osmanlı ülkesini zaferden zafere koşturdu. İkinci defa tahta oturan Sultan Mehmet artık düşüncesi oturmuş, genç ve enerji dolu bir padişahtı.